Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Burası Baykuş Hop Hop'un yaşadığı yer. Kapıyı kim çalıyor?
İçeri gel.
Merhaba Tık Tık. Küçük baykuşu mu arıyorsun?
C E.
Saklanıyor. Haha Tık Tık, Hop Hop'u buldun mu? Ama o çok küçük.
Merhaba.
Ağaç kakan onu baykuş arkadaşı sandı.
<laughs>
O oyuncak piramidin parçası.
Hadi birleştirelim.
Hangi parçaları bulmalıyız Hop Hop?
Halkaları ara.
Küçük ağaç kakan ilk halkayı çok çabuk buldu.
Iy.
Oldu mu Hop Hop?
Oy. O. Hmm.
Evet ama altında bir halkalık daha yer kaldı.
İ. Hmm. Mm-mm.
Başka halka da lazım. Ama Tık Tık biraz ses yapmak istiyor.
Daha fazla halka gerek.
O zaman yakala bakalım.
Oo, vay canına.
Bir, iki, üç.
<laughs> Ha? Oy.
Kuşlar tüm halkaları direğe taktı.
Mm-mm.
Yine bir parçayı atladılar.
Oy. Oy.
Son halka en küçüğü olacak. Artık kafayı yerine takabiliriz.
Eh. <laughs>
Baykuş canlı gibi duruyor. Eyvah! Şimdi piramidi bir kez daha yapabiliriz.
Oo.
Hop Hop mavi halka ve bir de salyangoz piramidi buldu.
Sarı. Pembe. Yeşil. Gök mavisi.
Tık Tık oyuncak baykuştaki bir halkayı salyangoza takıyor.
İlginç.
Kuşlar ne yapıyor? Ne yapacaklarını sen zaten anladın mı? Bütün halkaları değiştiriyorlar. Farklı oyuncakların parçaları yeni bir şey yapmak için değiştirilebilir.
Bir salyangoz baykuş. <laughs>
Tık Tık oyuncak kamyonu çekiyor. Hop Hop'un evine doğru git.
Hadi dolaşalım. Hmm.
Kuşlar oyuncak baykuşu dolaştırmaya karar verdi. Açık havada oynamak, kuşlar, karıncalar senin ve benim için de çok eğlenceli. Durun kuşlar, durun. Hadi tekrar oynayalım.